Kalem, silgi, defter, sen yoksan neye yarar? Küçücük parmaklarım nasıl, nasıl harfleri arar? Senden hiç ayrılmam, ailem gibisin. Öğretmenler gününde çokça öpülsün ellerin. İyi ki varsınız öğretmenim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benim öğretmenimsiniz.
Öğretmenim, bizde pek çok emeğin var. İçimizde çok yerin var. Yetiştirdin hepimizi. Ver öpelim elini. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsiniz.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Canım öğretmenim.
Öğretmenim, öğretmenler, öğretmen gününü kutlu olsun. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız.
Sevgili öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Gelmez sen varsın kalbim ismini alsın, saygılar senin olsun. Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. İyi ki benim öğretmenimsiniz. Bay bay.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. İnşallah okullar açılır da birbirimize kavuşuruz. Sizi çok özledim.
Öğretmenim, bana okumayı yazmayı öğrettiğiniz için teşekkür ederim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Gül bahçemde her zaman açan nadide çiçek siz olacaksınız. Canım öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Her gün beraberlikle, sevgiyle hep beraber olalım. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu
İnşallah bu tekrar okulumuza gideriz.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Kocaman sarılıyorum. <laughs> Bay bay.
Sevginizle kalbimde açtığınız gül hiçbir zaman solmayacak. Canım öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Siz dünyada eşi olmayan en güzel çiçeksiniz canım öğretmenim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. İyi ki benim öğretmenimsiniz. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Size bu kalbi gönderiyorum. Patladı. Öğretmenler gününüzü sizi çok kutluyorum. Bye bye.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum ve çok özledim.
Öğretmenler günü kutlu olsun. Öğretmenim, seni çok seviyorum.
Öğretmenim, bize verdiğin emek için sonsuz teşekkür ediyorum. Öğretmenler günün kutlu olsun, seni seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok özledim. Canım öğretmenim, seni çok seviyorum. Öğretmenler günün kutlu olsun. Sana bu güllerimi yolluyorum. Seni, seni seviyorum. Bay bay.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Pazartesi günü görüşürüz.
İnsanların kanatları yok. İnsanların kanatları yüreğindedir. Öğretmenim, siz benim kanatlarımsınız. Sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüzü kutluyorum ve sevgi çantamı gönderiyorum.